Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve pratik yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok lezzetli, yapımı da oldukça pratik olan saray sarmasının tarifini vereceğim. Değerli takipçilerimiz, verdiğim ölçülere aynen e, bu şekilde kullanırsanız çatlamayan, yırtılmayan ve kolaylıkla bir e, sarılan saray sarmasını yapmış olacağız. Tabi tarifimize geçmeden önce ne yapıyoruz? Öncelikle fırın tepsimizin içerisine bir su bardağı Hindistan cevizini aldık. Her tarafını eşit miktarda serpelim. Onu bir kenara aldıktan sonra tenceremizin içerisine bir su bardağı un, bir su bardağı şeker ve bir litre süt ilave ediyorum. Tabi sütümü öncelikle az ilave ediyorum. Koyu kıvamdayken karıştırırsak topaklaşmasını daha önüne geçeriz. Gördüğünüz gibi bir, bir kilogram sütü tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Tamamen şekerimiz eridikten, unumuz pürüzsüz bir hale geldikten sonra ocağımın üzerine alıyorum ve orta ateşte muhallebimiz kıvam alana kadar pişiriyorum. Ocağımızın başından ayrılmadan güzel kıvam alana kadar sürekli karıştırarak ve orta ateşte muhallebimizi pişirelim. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Muhallebimiz e, pat pat göz göz olana kadar kaynamaya devam ettikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Hemen üzerine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı veya margarin de koyabilirsiniz, hangisi varsa, ve bir pakette vanilyayı ilave ediyorum. Homojen halini alana kadar sürekli çırpıcımızla yağımız eriyene kadar karıştıralım. Ve tam soğumadan ne yapıyoruz? Fırından çık, fırın kabının üzerine ne yaptık? Hindistan cevizini serptik. Onun üzerine sıcakken hemen e, muhallebimizi ilave edelim. Çünkü sıcakken daha hızlı yayılacak. E, sermesi daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi. Sonra bir spatula yardımıyla düzgün bir şekil verelim. Tabii her tarafı eşit miktarda olana kadar tamamen e, düzelttikten sonra ne yapıyoruz? Odamızın sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına koyuyoruz. Şöyle bir saat bekletelim buzdolabında. Tabii üzerine oda sıcaklığında tam soğuyacak, terlemeyecek. Sonra üzerine ne yapıyoruz? Streçle kaplıyoruz ki e, kurumasın. Eğer kurursa üzeri ne olur? Tabii ki çatlar. O yüzden sarmada zorluk çekeriz. Ona çok dikkat edelim. Derin bir kabın içerisine bir paket krem şanti koydum. Bir bardak süt ilave ettikten sonra güzelce katı bir kıvam alana kadar kremamızı mikserimizde çırpalım ve hazırlayalım.
Tabi bu arada buzdolabında da yaklaşık bir, bir saat kadar beklettik. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabımıza aldık. Bir saat kadar beklettikten sonra kremamızı üzerine, muhallebimizin üzerine yayalım. Düzgün bir şekilde, yine eşit bir şekilde. Gerçekten kolay, lezzetli, çok hafif bir tatlı ve kahvenin yanına da çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim değerli takipçilerim. Benim çok hoşuma gidiyor ve sürekli de yaptığım bir tarif. Çocuklar çok seviyor üstelik. Evet, güzelce yaydıktan sonra hemen e, tabii ki kesme işlemine geçeceğiz. Burada kesme işleminde de e, sarma işle, e, sarmayı yaparken biraz uzun boyutta keserseniz daha kolay e, sararsınız. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor ama e, yok ben sarmıyorum dersen tabii alttan üst, üstüne doğru kapatırsınız. Güzel küçük porsiyonlar halinde de kesebilirsiniz. Sonra ben e, porsiyonluk kesmeye başladım. Önce tabii ki tepsimizin ortasından ve diğer ortasından böyle dörde böldükten sonra gördüğünüz gibi uzun şeritler halinde kesiyorum. Ve katlama işlemini de size göstereyim hemen. Ben aralarına fındık koydum. Siz isterseniz ceviz koyabilirsiniz, fıstık koyabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse, yeşil fıstık olabilir. Her şeyi koyabilirsiniz. Şöyle güzel şu birer tatlı kaşığı hemen başlangıç noktasına <clears throat> koyduktan sonra şimdi ne yapıyorum? Sarma işlemine geçiyorum. Sarma işleminde gördüğünüz gibi spatulamla şöyle çevirdikten sonra işaret parmağımızla püf noktası hafif içe doğru bükelim. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın baş parmağımla hafif bu şekilde şeklini vererek çevirirseniz daha kolay olur almanız tepsiden. Bakın hafifçe böyle. Gördüğünüz gibi. Baş parmağı, işaret parmağımızla bir destek vermemiz gerekiyor. Çevirdik. İşaret parmağımızla yardımıyla katlıyoruz. Ve katladıklarımızı da en büyük borcam e, dikdörtgen tepsimizin içerisine alalım. Üzerinin süslemesini de e, çikolata sosuyla yaptım. İsterseniz siz çikolatanızı madlen usulü eritip e, o şekilde de servis yapabilirsiniz. Ama çikolata sosu da gayet güzel, lezzet ve görüntüsünü de çok güzel gösteriyor. Çikolata sosu kullandım.
Üzerine de teker birer tane şey koyduk, bademle süsledik. Benim çok hoşuma gitti. Görüntüsü de çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çikolata sosuyla da hemen süslemesini yapıyorum. Üzerlerine birer tane badem, isterseniz ceviz koyabilirsiniz, çilek koyabilirsiniz. Her şeyle de süsleyebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi değerli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız, yorumlar kısmına da bir iki kelime yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.